Yerli. İki kelime. Birinciyi anlatıyorsun. Kafa. Baş.
Merhaba, bu akşam ailemle sessiz sinema oynuyorum.
Yabancı. İki kelime. Birincisi.
Bugün ailemle sessiz sinema oynuyoruz.
Yabancı. İki kelime. Birinci.
Merhabalar, bugün ailemle sessiz sinema oynuyoruz. Şimdi sıra bende.
Yabancı film. İki kelimeden oluşuyor.
Bugün ailemle etkinliğim var da sessiz sinema oynuyoruz. Yabancı. Bugün ailemle etkinliğim var da sessiz sinema oynuyoruz. Yabancı.
Yabancı film. Evet. Bir kelime. İki kelime. İki kelime. Birincisini anlatıyorsun. Evet. Gök. Gökyüzü. Yukarısı. Yukarı.
Bugün ailemle sessiz sinema oynuyoruz.
Yabancı film. Bir kelime. Hastasın, öksürüyorsun.
İki kelime. Birincisini anlatıyorsun. Yabancı.
Herkese merhaba. Bugün ailemle sessiz sinema oynuyoruz. Ee, ailecek izlediğimiz bir filmi anlatacağım.
Yerli mi yabancı mı?
Yerli.
Kaç kelime?
E, dört